Mesleğe ilk ne zaman başladınız? Nasıl başladınız?
bin dokuz yüz yetmiş altıda başladım çırak olarak.
Yani babadan gelme meslek mi yoksa kendinize?
Yok. Köyden gelmiştik böyle. İşte bir yere başlamıştık çırak olarak.
Ondan sonra lüle taşı.
Ee, ondan sonra yetmiş altıdan seksen yediye kadar müstakil bir yerde çalıştım. Sonra müstakil çalışıyoruz işte böyle.
Lüle taşı ham maddesi olarak böyle taş halde mi geliyor size?
Bir taşı bize ham geliyor böyle. Köylüler, köylüler çıkarıyorlar bunları. Biz, bize satıyorlar. Yani köy bu işlemesinde burada tornalar var işte bak.
Siz işlemesini nasıl yapıyorsunuz?
Tornalar var.
Torna önünde. Ne tür e, şekiller oluşturuyor?
Ee,
Fibro halinde mi?
biz e, pifo yapıyoruz. Şunları çekelim mi?
Bilmem tabii olur. Ben şöyle göstereyim.
Şöyle yapayım şunu. Şuraya getireyim olmasa.
Tam yeterli sana.
Şurada şey de var bak şurada. Kartal pençesi.
Bir fibro yapmak ne kadar süreniz alıyor?
Biz ayda bu tek, tek başına yapmıyorsun. Bu şey nasıl yapıyorsun? Mesela biz altı yedi kişi var burada çalışan. Bana yardım ediyorlar onlar. Yani
Yani mesela bir ortalama bir fibro yapmak istesem ne?
yani altı yedi kişiyle biz ayda iki yüz civarı pipo yapıyoruz.
Ayda iki yüz euro. Bu sadece yurt dışında mı, yurt dışında Eskişehir'den bir gidiş var mı?
Yurt dışına veriyoruz.
Sadece yurt dışı.
Yurt dışına veriyoruz.
Yurt dışından yaptığınız pazarlarınız var mı?
Yurt dışına yok.
Öyle.
Yurt dışına veriyoruz.
Evet.
En çok işte Amerika'ya veriyoruz. İtalya'ya veriyoruz. Fransa'ya. Öyle veriyoruz. Ama el işi bu iş. Kolay bir iş değil.
Evet. Peki lüle taşının Eskişehir'deki değeri nedir sizce? Ne kadar yani
Mesela şunun tanesi, şu taş yüz elli lira.
bir taşı?
Ham alışımız. İşte elli altmış liraya da biz satıyoruz.
Hmm. Peki Eskişehir halkı lüle taşına nasıl bir gözle bakıyor sizce? Sizin kendi gözünüzle.
Yani normal halkına bakacak yani. Bir Eskişehir'in bir şeyi bu yani. Hani Eskişehir'in bir yıllardır alıştığı, yönetimi olan bir yeri.
Bu, evet.
Yalnız şey oluyor, e, taşta köyde azalmalar olduğu için taş çıkaran azalıyor.
Bu lüle taşını taşta tabii zor çıkıyor yani. Hazır bir maden değil yani. Mesela kömür madeni, adam elli metre iniyor toprağa. elli metreden sonra ne oluyor? iki metre kalında toprak var. Şey, kömür tabakası var. Ama bu öyle değil. Su kuyusu gibi adam başlıyor inmeye. Şu yirmi beş santim otuz santim toprağın içinden geliyor. Bunlar köylüler onu biliyorlar. O toprağı bulacak kadar iniyorlar. Onu bulunca da onun arkasına gidiyorlar ama hazır değil yine yani. Yani mesela bir metrede bir tane, iki tane.
Hmm.
Ondan sonra e, bazen hiç bulamıyor. Yani onun için zor çıkıyor. Zor çıktığı için he, çok zor.
Yani bulunması zor, emeği de çok zor bir meslek yapıyorsunuz aslında, değil mi?
Çok zor. Yani işte onlar zor çıkınca taş şey oluyor. E, pahalı oluyor yani.
Bulunması da zor tabii.
Bulunması zor tabii. İşin gerçeği o tabii. Yani onu biz bunu alıyoruz işte tarayla, bıçakla kesiyoruz.
Gerçekten bir
Tornada da çekiyoruz.
tamam, yani resmen bir el emeğinin şu anda bir mesleğini yapıyorsunuz.
E, öyle. İşte bak bu, bu taşlardan sonra ilk önce şey yapıyoruz. Mesela bunlar ham mesela. Şu. Bu ham.
İşlenmemiş halde.
İşlenmemiş hali. Bunlar. O sonra bunlar zımpara oluyor. Zımpara olduktan sonra böyle şey oluyor. Parlıyor. Bal mumuna atıyoruz biz bunu.
Hmm. Peki Eskişehir'in hangi köyünde çıkıyor lüle taşı?
Türkmen Tokat. Ondan sonra Beyaz Altın, Margı. Margı köyü var. Ee, yani on on beş tane köy var.
Oralarda.
Söğütçük var. Başören var. Ama hatta, hatta sizin orada da var.
Oranın kendi halkı gidip toparlıyor, size getiriyor.
Yunak'ta.
Yunak'ta bilmiyorum ama.
Meşelik'te var. Ama çalışan yok.
Doğru. Evet. Oranın kendi halkı toparlıyor, sizlere veriyor taşları.
Yok. Orada çıkarmıyorlar.
Evet. Baş.
Çıkaran yok yani. Taş var.
Evet.
Eskiden bir iki kişi vardı İsmail amcayla bir Ali amca. Hatta sizin akraba onlar.
Evet.
Ee, onlar getiriyordu bize. Sonra getiren kalmadı yani.
Ama Eskişehir'in köylerinde kendi köy halkı mı çalışıyor yoksa bir özel firma mı çıkartıp getiriyor?
Zor çıkıyor işte yani. Burada da köy halkı çalışıyor. Köy halkı çıkarıyor.
Köy halkı kendisi çıkartıyor. Yani köy halkına da bir meslek edinmiş oluyor. Bir gelir kaynağı.
Yani e, yapıyor, yapıyorlar ama çok aşırı yok yalnız.
Evet. Teşekkür ederiz Hüseyin abi. Çok sağ olasın zaman ayırdığın için bize.
Oldu inşallah.
Çok sağ olun.